Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi amcamla birlikte derbi yapacağız. Ee, uzun süre sonra amca hoş geldin.
Hoş bulduk Adnan, ne yaptın?
İyiyim, sen ne yaptın amca?
Valla işte her zamanki gibi yine yenmeye mi yenilmeye mi artık?
Evet arkadaşlar, e, bugün Fenerbahçe ile Beşiktaş derbisi yapalım. Yapıyoruz işte.
Evet, başlayalım.
Başlayalım. Oyun planı der misin?
Oyun planı hemen.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Dursun Aldo neredeymiş? Ee,
Evet, burada bizim Goat'ımız var.
evet.
Tabii ki de Rozier. Burak Yılmaz alıyorum ben. Aldım ben Burak Yılmaz.
Alacan mı?
Bak Rıdvan'ı aldım ben.
Rıdvan Yılmaz.
Ersin mi alsam Mert mi oynasa?
Güzel de şurada.
Bence Ersin. Her zaman.
Ya işte fazla da oynama yapmaya gelmiyor Adnan, biliyor.
Ersin.
Oyunun kendi
Sen şey alacaksın mı?
ayarlarıyla. Neyi?
Eee neyi ya? İsmini unuttum ya. Neydi? Aha, Arda'yı.
Arda Güler mi? Arda Güler'i almam.
Niye? Oyun da düşük.
Ya işte bilmiyorum. Oynayınca da biraz şey oluyor.
Evet, ee, amcamın en korktuğum kişi defansı Japon. <laughs> Koreli.
Japonlu, Koreli. Pelkas'ı alsak ofansif orta saha oluyor.
Oha, sağ kanat iyi oynuyor.
Yani işte bilemiyoruz ki. Sosa var.
Dursun.
Sosa'yı da Rossi ile mi değiştirelim? Neyse böyle bir şuradan biraz heh. Formalar iyi.
İyi iyi.
Genel ayar da iyi. Hadi bakalım. <clears throat>
Ee, amca seni yeneceğim. Büyük bir ihtimal. Çünkü her videoda yeniyorum. <laughs> Yeneceğim değil mi?
Bilmiyorum ki vallahi, top yuvarlak Adnan. Bazen şans sana dönüyor, bazen bana. <clears throat> Evet, stadyumumuzu görüyoruz.
Allah ya, Şükrü müymüş ya?
Ülke. Niye güldün?
Bismillahirrahmanirrahim. God Batshuayi.
Ama formalar çok benziyor gibi ya.
Geçmiyor pas.
Yo.
Aha, Türkçe spikerimiz olmuş Adnan.
Allah razı olsun.
Batshuayi.
Aa ya, Ertem Şener değil, neyse. O, o da iyi, o da iyi.
Olsun.
Türkçe olsun da.
Ama oyuncular çok yavaş geldi bana. Daha yeni ultra.
Ara pası.
Batshuayi. Oho, daha yeni Paris Saint Germain oynuyor.
Eyvallah. Neyse alışırız biraz daha.
Öne doğru gönderdi.
Ne oluyor bu arada?
Müthiş bir hamle.
Hani
Bir şut. Yakından dışarıda.
Arkadaşlar e, şimdi Pelkas, Josef de Souza, Batshuayi, Rachid Ghezzal, Ghezzal, Nova geçemedi Ghezzal.
İzin vermedi geçmesine. Şimdi verdi pası. Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı.
Oy Serdar Dursun.
Bilmiyorum.
Ve kesti pası.
İrfan, Serdar, Serdar verdi Pelkas. D Pelkas ne?
Dimitrios Pelkas.
Korner.
Evet arkadaşlar, kalemizde Ersin var. Vida! Vida! Hayır.
Vida tehlike uzaklaştırdı.
Josef de Souza, Batshuayi.
Vallahi ben hiçbir şey göremiyorum Adnan, biliyor musun? Şu güneşten dolayı gündüzü ayarlamadık.
Ben görüyorum. Ben sadece görüyorum.
Mesut
Başımıza bela oldu.
Lan.
Özil tekrar kazandı.
Çıksak geri girsem diyeceğim mi? Olmaz.
Olmadı artık, video başladı ya. Neyse. Bu maç böyle olsun.
Nkoudou, Sangare kim lan? Rıdvan.
Şimdi yaptı ortayı. Bir kafa.
Batshuayi! Lan nereye gitti?
Orta direkt.
Senden, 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 senden.
Kafa vuruşu pek iyi değil.
Bakacağız.
Ya şike.
Ya zaten bütün Fenerbahçe düşmanlarının söylediği tek laf şike. Hakem hakem.
Beşiktaş.
Hı.
Hakem şike işte. Ben Fenerbahçe diye bir şey demiyorum.
Aynen.
Fenerbahçe güzel o.
Vida öne doğru gönderdi.
Hakem şike yapıyor işte.
Üf. Pasa bak, pasa pasa.
Topu iyi taşıdı.
Yukarı ver.
Vururum bir tane.
Olmuyor, olmuyor işte ya.
Sev.
Kaptırdı topu.
Nasıl geçmedi lan onu?
Paris Saint Germain'den sonra bak.
Pas istediği yere gitmiyor.
Özil ne yapıyor Özil?
Şimdi verdi pası.
Kim Mince? Nazım abi elim ayağım titriyor indireceğim diye.
Niye?
İndirmeyeceğim çünkü Rıdvan. Oha Serdar. Çıktı çıktı.
İyi orta gol getirir.
Ya aynen Namık Kemal. Mesut. Hayır. Vurun lan.
Attı şutu kaleye.
Uy.
Bir gol
Lan.
Of, bir Pelkas klasiği gelecekti ama olmadı.
şansı daha. Pozisyonları çok kolay harcıyorlar. Fenerbahçe çok gol kaçırdılar.
Ya ne o ne şut korneri?
Çok.
Namık Kemal.
Ertem Şener de yanında mı?
Ertem Şener değil. Ali Kerim'miş.
Ali Kerim işte.
Vurun lan. Batshuayi.
Batshuayi.
Gat gidiyor. Aga be.
Vida geçit vermiyor orada.
Vida.
Kaptırdı topu.
Serant kim lan? Oğuzhan verdi.
İyi pas.
Batshuayi.
Batshuayi.
Batshuayi önünde kimse yok.
Hayır.
Attı şutu.
Batshuayi ya.
Evet, Altay onu yer mi? Yemez.
Oha oha şunlara bak. Şimdi Oğuzhan açıyor. Oğuzhan açtı. Josef vuramadı. Rıdvan verdi. Ya Pjanic.
Joseph. Joseph aldı. Verdi Ghezzal'a. Ghezzal.
Uzaktan sert vurdu.
Bu maç böyle biter gibime geliyor Adnan.
Ya çok.
Sen ne diyorsun?
Penaltılar açık.
Ama gitmeyeceğiz.
Lan o benim adamım mıydı ya? Ben senin adamın diye. Çok benziyor ya formalar gibi bana.
İrfan sağ kanattan hızlı geldiler.
Gel lan gel İrfan. Sen sen kimsin?
Topla birlikte hızla ilerliyor.
Ha? Lan bu ne?
İrfan.
Atamaz.
Faul.
Aha.
Sen bana yapmışsın.
Ya o ne ya? Hem top elimde hem faul yapıyorum. Bu nasıl iş? Ondan sonra Fenerbahçe şikeci. Olur.
Şike. Oha! Nasıl indirdi lan onu?
İstediği yere atamadı topu.
Arkadaşlar Mesut öldü.
Öne doğru gönderdi.
Batshuayi!
Şimdi verdi pası.
Verdi! Ghezzal! Ya bu ne biçim kaleci ya?
Müthiş bir kurtarış gerçekten.
Baglı.
Altay Bayındır.
Baglı. Oğuzhan yaptı. Joseph. Serdar. Ne yapıyorsunuz? Siz ne bakıyorsunuz? Ben size heykel gibi aldım mı takıma? Oha. Bu ne lan?
İrfan.
Atamaz. Pelkas kim lan? Enkudu. Rıdvan'a verdi.
Beşiktaş.
Rıdvan. O da verdi. Oğuzhan. O da verdi. Ya Batshuayi sen orada ne işin var abi? Oha.
Tekrar kazandı.
Raşit. Raşit döndü. Raşit ya Raşit.
Uzaktan sert vurdu.
Ne yapıyorsun be adamım ya?
Hakem ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıda tekrar buradayız.
Vallahi hiç olmadı ya. Neyse.
Evet, ilk yarıda gol yok.
Niye?
sıfır sıfırlık eşitlik var. İkinci devrede takımlar birbirlerine üstünlük
Böyle olunca ben korkuyorum bir sıfır bitecek diye.
<laughs> Harbi la.
sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Ben de korkuyorum. Yani ilk ilk video çektiğimizde doksan artı üçte atmışlığım gibi mi olacak diye.
İrfan
Ama
Dümen nereye dönerse işte de biraz oyun planında değişiklik yapmamız lazım.
kaptırdı topu.
benim için uyar.
Hı?
Fenerbahçe şimdi verdi pası.
Olur.
O zaman
Tamam. Batshuayi sen bir çık. Bir. Senin yerine Kenan Karaman. Bu maç iyi oynamam lazım. Bu sana çıkarsam diyeceğim de adam yok ki, tamam. Ben aldım. Bari adam bütün oyuncuları. Üç tane değişik kullandım. Başka yok ki hakkım.
değil mi? Bir tek seferde üç mü?
Evet.
Zamanında müdahale.
altı yapamıyoruz mu?
Ne bileyim.
Vida ileri attı.
Dışarı at da bari.
Ben niye atıyorum, sen at.
Batshuayi. Şimdi de kanattan atak devam ediyor. Araya girdi, kaptı topu.
Ya senin vereceğim pası da seni de yiyeyim.
Şimdi verdi pası.
Huu!
Etkili bir pas.
Al.
Zamanında müdahale.
Hmm. O ne biçim şu? Aa, sen at. Hadi sen at dışarı. Ben niye atayım?
İrfan uzun bir pas.
Atağı mı durdurayım atla?
Pas istemişti, şimdi ona doğru.
Ben mi durdurayım asıl?
Oho, adamlar havadan pas atıyor. Ben nasıl alacağım topları?
İrfan. Sağdan etkili bir atak.
Al.
Sallan.
Düdük geldi. Serbest vuruş.
Arkadaşlar amcam buradan altmışlığı var ama direği var.
O kadar da değil yani.
Atacaksın ki.
Hadi.
otuz yedi metreden atmıştı da.
Gol pozisyonu. Şut.
What offside Samuel?
Bu ne la?
Savunmadan blok geldi.
Ver. Teixeira, seni daha yeni soktum be.
Ofsayt doğru karar ama yine de
Ne?
Ne
çok ince.
Ne?
offside hocam? Sen de var ya, olmadık offside'ı olmuş gibi söylüyor.
Lan oğlum niye bakıyorsun ki topa? Offside mi oldu lan?
Offside değildi işte. Hoca yanlış yorum yaptı.
Kafaya yükseldi.
Yemek.
Hadi lan.
Ersin Mutlu.
İstediği gibi vuramadı topa.
Hmm.
Biraz da müzik kaynağımız olmadığı için değil mi?
Anne.
Oradan bir...
Pjanic sağ kanattan atak büyüyor.
Pjanic. Kimse yetişemiyor. Pjanic. Açtı.
Şimdi yaptı ortayı.
Gezal.
Öne doğru gönderdi.
Valencia. Küfür yemiş Valencia taraftar.
Tam zamanında girdi araya.
Mükemmel bir pas.
Rakibinin peşinde.
Hmm. Çekil lan.
Sağdan bir orta şansı olabilir.
Çekil. Bir çekilsem var ya. Bir plase vuracağım da.
Şut!
Teixeira. Oy.
Oo, ayak dışıyla güzeldi.
Kaleci gole izin vermiyor.
Kalecinin sezgileri kuvvetli.
Hakkını yemeyelim.
İki takım da sürekli top kaybı yapıyor ve henüz kaleye doğru bir hamle yok.
Pjanic. Raşit ne yapıyorsun Raşit? Ne yapıyorsun?
Gustavo.
Raşit değiştireceğim mi ya?
Ya bu gündüzün olması iyi olmadı. Gece iyiydi ya.
Evet de görmüyorum ki bir şey güneşe gelince.
Orta alanı çabuk geçtiler.
Aynen vallahi.
Ah, hiçbir şey görmüyorum. Ah, görüyorum.
Geçit vermiyor orada.
Penaltılar açık mı dedin?
Evet. Uzatma değil, penaltı açık.
Onu hiç sevmem işte. Çünkü penaltının kazananı olmaz derler. Değil mi?
O bari sıfır sıfır bitecek. Bu ben böyle maça var ya.
Soldan soldan geliyorlar.
Yok yok, yemeyek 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 lütfen.
Şut için boşluk arıyor. Geriye döndü. Takımını rahatlatıyor.
Oh.
Tehlike uzaklaştı.
<laughs>
Hareketlere bak. Ya kendi oyuncumu da... Ya ne yapıyorsun Teixeira?
Pasında isabet yok. Bir şut.
Oy! Oy! Ay çok kritik.
Kaleci iyi yer tuttu ve hata yapmıyor.
Bak yine voleybola başladı.
Kaleci müthiş.
Ersin Üzgün.
Soldan bindirme geldi.
Ç- çıktı. Aa! Ver lan onu. Ver lan onu.
Daha nereye gideceğim?
Öne doğru gönderdi.
Gezal! Raşit Gezal!
Hayır,
Tek
Gezal!
hayır, hayır.
engel kaleci kaldı. Şut.
Gezal!
Ne yaptın aptal?
Şut out. Beşiktaş
Mal mı Gezal nereye vurdu?
Süper Lig yapmakla hata ettik be.
Ya niye yaptık ya?
Değil mi? Süper Lig'de gol oldu. Nerede
Ya
girdi araya, kesti
görüldü?
gol oldu ya değil.
pası.
Şuna bakar mısın artık mallaştılar benim takım.
İrfan ve faul.
Ne? Hayır. Hayır.
İrfan'la bir ampul golü gelmez mi?
Hayır. Hayır ya.
Ben o Mesut.
Gol. Rahat gol.
Allah Allah.
Müstahil. Lütfen. Allah rızası için atma.
Hadi oğlum.
Oy, çok döndü. Çok.
Düşüncesi iyi ama uygulaması kötü.
Niye çok döndü?
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündü.
Ya benim suçum ya. Biraz daha şöyle yapacaktım.
Gerçekten çok çok yaklaştılar bu kez.
Oy.
Sol sağ yapsaydım olurdu da. Ayarlayamadım.
Teixeira.
Neyse. En azından pozisyonumuz görünür.
Gustavo izin vermiyor geçmesine.
Sanki ben yapmadım.
Abi çok yavaşlar ya. Gerçekten de. P S G ile oynadığımıza bayağı
Bak lan.
Hakemin kararı pozisyonun faul olduğu
Ya her şeyde ağlamayın ya.
sefer sarı iyidir ama.
yönünde ve frikik kullanılacak.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ya.
Bak gördün mü?
Neyse bir şey olmaz. Jet sos.
Da elli beş metre.
Oha.
Zorlar diyorsun değil mi?
Oğuzhan Özyakup başarılı pozisyonda.
Zorlar ne? Atamaz. Daha yirmi dokuz metreden atamıyor.
Şimdi verdi pası. Gol pozisyonu.
Yemek.
Bir vuruş.
Uy Ersin.
Haydi olsaydı sana.
Helal lan Ersin. Ersin adamım Ersin.
Ya olmaz böyle ya. Son dakika atmamız olmaz.
Artık bulduğun yerden kaleye çakacaksın.
<gasps> Ya.
Zaman kalmadı.
Bu ne
Ya bu ne ya?
Beraberlik
ya?
Bu nasıl bir adam?
bozulmadı. Şimdi penaltı atışları başlıyor.
Aha. Aha. Bak.
Penaltı atışlarına
Bak sen.
Bakma.
geçiyoruz. Az sonra büyük heyecan başlıyor değerli izleyiciler.
Ha vallahi bak. Dur şunu bir ayarlayayım.
Dur bir dakika. Ya hadi uğraşma Adnan. Zaman geçiyor hadi.
Niye? Tamam.
Hepsini atacaksın zaten. Neyini ayarlıyorsun?
İlk önce kim vuruyor ona göre. Ha, İlk önce sen vuruyorsun.
İlk penaltı için topun başına geldi.
Bak vurunca söyle bak. Ben şu an ekrana bakıyorum sadece.
Evet, ilk penaltı için topun başına geldi.
Ya ne yapayım buruncu söyleyin.
Sakince gerildi ve kaleye bakıyor.
Elim altta işte.
Hı.
La?
<laughs> Gözüktü ki.
Kaleci kurtardı şutu.
Niye gözüküyor?
Penaltıyı çıkarttı kaleci.
Ne bileyim.
Harika bir kurtarış.
Olmaz abi.
Penaltı için topu
Ben o zaman bakmayacağım, sen bana
Ben
beyaz noktaya
söyleyeceksin.
saymam.
koydu. Vuruşu gol olacak mı?
Gözüküyor hepsi.
Pjanic penaltıyı gole çevirebilecek mi? Heyecan yüksek.
Bak ben şu an bakmıyorum.
Hadi.
Bak. Bak sen bana vurunca söyle, ben atlayacağım.
Benim penaltılarım gözüküyor Adnan. Ne yapacaksın ki? Al
Bak ben
Fenerbahçe
bak görüyor musun?
bakmıyorum.
beraberlik şansı arıyor.
Hepsi görünüyor.
<laughs> Nereye attın lan?
Allah Allah. Onu düzeltmemiz lazım.
Burada yok ki öyle bir şey.
Var tabii. Niye buradan oluyor?
Ha.
Sen mi açtın?
Vallahi ben açtım. Ya of. İşte bu.
Aa, Atarsan tabii. Bu sefer de ortaya.
Beraberlik golü mü geliyor? Oo, kaleci kurtardı şutu.
İşte bu.
Penaltının gol olmasına izin vermiyor kaleci ve hayati bir kurtarış yapıyor. Beşiktaş gol olursa iyice rahatlar. Farkı ikiye çıkarmak için topun gerisinde. Bu gol farkı ikiye yükseltti.
Güzel. Budur.
Hani Gezal? Ömer Özsiyah.
Ne?
Şey Oğuzhan.
<laughs> Ömer mi?
Ömer Efe.
Fenerbahçe çok kritik bir penaltı atamazsa bu iş biter.
Sol. <laughs>
Güzel mücadele ettiler ancak yeterli olmuyor ve kaybeden taraf olarak sahadan üzgün ayrılıyorlar. Tabii taraftarlar
Evet.
İşiniz bu zaten.
mutlak bir galibiyet bekliyordu.
<laughs>
Başka bir işiniz yok sizin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi penaltı atışlarında yendik.
Evet, yayınımızın sonuna geldik değerli izleyiciler.
Penaltının kazanı olmaz.
Hepinize mutlu günler diliyoruz.
Kazanan olmaz.
Hoşça kalın.
Bizim için beraberlikle bitti.
Aynen.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Her şey eğlence için.
Görüşürüz.